Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaban Gülü Bölüm 13. Gül Hanım, minikleri görmek için hazır mısınız? Dedi doktor yerine otururken. Hem de nasıl, diyen Mirza gelip karısının elini tuttu. Ultrason aletini karnında gezdiren doktor hanım, işte buradalar. Tek yumurta ikizlerimiz burada. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorum ama onlar pek insana benzemiyor, dedi Mirza. Büyüdükçe daha iyi göreceksiniz. Bir ay sonra daha net olacaklar mesela. Bakalım genel durumları nasıl? Doktor ölçümlerini yaptı. Sanırım biraz uzun olacaklar. Evet, genel anlamda durumları iyi görünüyor diyerek gördüklerini anlattı. Gül kocasının gözlerine baktı. Babaları gibi olacaklar demek ki, dedi hayranlıkla. Evet, şu an görünen o. Normalden uzunlar. Bu kadar ziyaret yeter. Artık onları kendi dünyalarında bırakalım da rahat etsinler diyerek ultrason çekti kadının karnından. Havlu uzattı Gül'e. Ne zaman hissedeceğim onları diye sordu Gül. Az kaldı. Bir ay sonra hareket etmeye başlayacaklar. O günü sabırsızlıkla bekliyorum, dedi Gül kocasına bakarak. Muayene bitince hemen eve gitmediler. Dışarıda akşam yemeklerini yediler. Yemek yerken Mirza, "Gülüm, bu akşam onların evimizi terk etmelerini isteyeceğim," dedi. Sence gidecekler mi? Gitmeleri lazım. Dedem bu evde kalmalarına benim rızamın olması maddesini de eklemişti. Eğer ben onlarla yaşamak istemiyorsam evden gitmelerini isteme hakkım vardı. Sonuçta ev benim dedemin. Avukatı gelecek, biz eve gidince durumu ona anlatacağım, dedi Mirza. Bu zamana kadar durmamın sebebi bunu avukata tam olarak kabul ettiremememdi. Ancak avukat gelince anlatacağım şeyler onu ikna edecek ve benimle aynı fikirde olmasını sağlayacaktır. Peki nerede kalacaklar? Dedem babama birçok gayrimenkul bıraktı. Parası ve evi var, merak etme sen. Hülya Hanım köşkle arkadaşlarını hava atmak için ayrılmıyor, dedi Mirza. Siz konuşurken ben orada olmasam, dedi Gül. Hiç çekecek hali yoktu.
Sen odamızda olursun. Tanık olmanı istemem zaten dedi Mirza. Fazla gerilime de girsin istemiyordu. Hatta seni annenlere de bırakabilirim. Sonra alırım seni. Hayır hayır. Ben odamızda dinlenirim. Annemlere git gel olmasın şimdi dedi Gül. Bir de onlara izah etmek var bu durumu. Tamam. O zaman gidelim mi? Yolda telefonla dedesinin avukatını aradı. Kamil amca nasılsın? İyiyim Mirza oğlum, sen nasılsın bakalım dedi adam. İyi değilim pek. Bu akşam seni aldırsam köşke gelir misin? Yardımına ihtiyacım var. Anladım. Yine baban ve ailesi değil mi dedi adam. Evet amca dedi Mirza, bıkmıştı bu olaylardan. Gelirim. Bir saate köşkteyim dedi avukat. Kamil amca dedemin hem avukatı hem de dostuydu. Beni de çok sever. Benim için değil ama bebekler için onların evden gitmelerine onay verecektir diye açıkladı karısına telefonu kapatınca Mirza. Eve geldiklerinde Feride Hanım'a, babasına ve Hülya Hanım'a salona gelmelerini, bir misafiri olduğunu söylemesini bildirdi Mirza. İkisi de salona girdiler. Salon harika olmuş dedi Mirza yeni dekore edilmiş salonu gördüğünde. Gerçekten beğendin mi diye sordu Gül heyecanla. Elbette. Turkuaz ve krem koltuklar şahane olmuş. Ahşaplar da harika görünüyor. Doğal görünümüne bayıldım. Salon sanki daha bir genişlemiş ve tablolar salona derinlik vermişler. Bu arada eskilerini ne yaptın? Hülya Hanım almıştır sanırım dedi Mirza. Kendisine sordum. Eskici olmadığını söyledi. Ben de parası bari bir işe yarasın dedim. Hayır kurumuna verdim. Senin kullanmak üzere verdiğin tablolar da diğer yerlerde kullanılacak. Ama şu tablo için en uygun yer burası diye düşündüm. Gördüğü hat ve ebru karışımına bakarak bunu nereden buldun diye sordu Mirza. Feride Hanım gösterdi dedi Gül gülümseyerek. Annem yapmıştı bunu. Sergi açmıştı. Çok severdi ebru yapmayı. Hat sanatıyla yakından ilgilenirdi. Bu tabloyu koyman büyük incelik. Bu tablo Mirza'yı çok eskilere götürmüştü. Tablo 9 ayrı zamanda yapılmış ebru çalışmasının hatla buluşmuş şekliydi. 9 ayrı zaman aynı çerçevenin içinde ve besmeleyi barındırıyordu. Tabloyu sergiden dedesi satın almıştı. Gelirini çocuklara bağışlamıştı annesi. Dedesinden sonra almak isteyenler olmuş ama o vermemişti. Şimdi salonda hemen girişte bütün ihtişamıyla duruyordu. Bir süre sonra avukat Kamil Bey köşke elinde çantasıyla geldi. Oldukça yaşlanmıştı. Gül'le tanıştırdı Mirza. Kamil Bey'e bebeklerden bahsetti sevinçle. Kamil Bey mutlu olmuştu bu habere.
Kamil Bey, sizi gördüğüme çok sevindim. Hoş geldiniz diyerek elini uzattı Harun Bey. Harun, harika görünüyorsun. Sen yaşlanmayacak mısın hiç dedi adam samimiyetle. Harun Bey ve eşi gelince Gül izin isteyip yanlarından ayrılırken Kamil amca, sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Evimizde sizi daha geniş zamanda misafir etmek isteriz. Mirza, ben odaya çıkıyorum. Malum bugün epey yoruldum. İzninizle diyerek yanlarından ayrıldı. Gül ağır ağır merdivenlerden yukarı çıkarken Simge odasından dışarı çıktı, merdivenin başına geldi ve orada durdu. Gül'ün merdivenleri çıkmasını bekliyordu sanki. Sonra bir basamak indi, orada beklemeye başladı. Basamağın tam ortasında duruyordu. Gül'ün önünü kesmişti nedense. Gül'ün onunla şu an konuşmaya hiç niyeti yoktu. Ancak Simge, "Gelin hanım, yine kocan yok" diyerek konuşmaya başladı. Gül'ün bir iki basamağı kaldı. Yukarı çıkmaya çalışıyordu. Kocamın nerede olduğu seni ilgilendirmiyor diye biliyorum Simge. Fazla merak da iyi değildir dedi Gül. Önümden çekilsen de yukarı çıksam. Simge bir basamak daha indi. İyice kızın yanına yaklaştı. Merak etmiyorum zaten dedi ve Gül'ü sert bir şekilde itti. Gül korkuluklardan tutunmaya çalıştı ama başaramadı. Dengesini yitirmişti bir kere. Aşağıya doğru yuvarlanmaya başladı. Elleri önce karnına gitti, bebeklerini korumaya çalışıyordu. Çığlık çığlığa bağırıyor, Allah'ım diyerek bacaklarını karnına çekerek onları korumaya çalışıyordu. Ona saatler gibi gelen ama gerçek 10 saniyede 12 basamaktan yuvarlandı aşağıya. Kendi sesine karışan Simge'nin sesiyle. Mirza önce Gül'ün Allah'ım diye feryadını duydu. Simge ise Gül, Gül diye feryat figan bağırıyordu. Oturduğu yerden bir ok gibi fırlayıp merdivenlere koştu. Gül merdivenlerden yuvarlanmıştı. Son basamakta bir tüy gibi yere indi. Allah dedi son kez. Mirza hemen yanına koştu karısının. Diz çöktü. Ellerini uzatırken avukat, "Mirza sakın kaldırma, ona zarar verebilirsin" dedi ve hemen 112'yi aradı. Mirza Gül'ün karnını koruyan elinin üzerine koydu elini. Ne yapabilirdi şimdi? Gülüm dedi gözyaşlarıyla. Gözlerini açıp kocasına baktı acı acı. Bebeklerim dedi inleyerek. Mirza verecek cevap bulamıyordu ki. Gülüm iyi olacaksın. Onlar da iyi olacak dedi ümitle. Mirza, Mirza ayağa kaydı birden dedi. Simge ağlıyordu. Tutamadım, inan tutamadım. Birden oldu her şey. Mirza karısının gözlerinden gözlerini ayırmıyordu. Şimdi ambulans gelecek. Dayan ne olur dayan yavrum.
Zaman geçmek bilmiyordu, ambulans gelmiyordu bir türlü. Gül acı çekiyor ama Mirza hiçbir şey yapamıyordu. Onlara çok uzun gelen bir süreden sonra ambulans geldi. Gül'ü yerinden kaldıklarında yerdeki kanın ne kadar çok olduğunu görmüşlerdi. Mirza onun yanına bindi ambulansa. Gül kocasının eline sıkı sıkı tutunmuştu, hayata tutunur gibi. Mirza yüzünü öpüyor ve dayanmasını söylüyordu. Ama Gül neye ve nasıl dayanacaktı? Hastaneye geldiklerinde acilde onları doktorlar karşıladı. Gül'ü içeri aldılar. Mirza'dan dışarı kalmasını istediler. Avukat Kamil Bey Mirza'yı teselli etmeye çalışıyordu. Mirza en yakın sandalyeye yığılmış gibiydi. Doktorlar içeriden çıkmak bilmiyordu. Zaman sanki durmuştu. Mirza uzun bekleyiş sonunda oturduğu yerden kalktı. Muayene odasına girdi. Gül sedyede yatıyordu. Doktorlar başındaydı. Mirza'yı görünce başhekim, "Sizinle konuşmak için çıkacaktık biz de. Buyurun dışarıda konuşalım" dedi. Başhekime bakmadan "Gülüm" diyerek seslendi karısına genç adam. "Mirzam, bebeklerimden vazgeçme. Benim için bile söz ver bana" dedi zorlanarak. Sanki tüm canı çekilmişti sevdiği kadının. "Ben onlardan vazgeçmem ama senden asla vazgeçmem. Sen iyi olur ne olur" dedi. Karısının alnından öptü. "Ben şimdi konuşayım doktorlarla." "Mirzam, çok kanamam var" dedi gözyaşı dökerken. Her şeyin farkındaydı genç anne. "Gülüm, geçecek. Sen iyi ol. Benim için" dedi dışarı çıkarken. Başhekim ve diğer doktorlar onu bekliyordu dışarıda. "Efendim, Gül Hanım'da ciddi birkaç kırık olmuş. Birazdan diğer tetkikler de yapılacak. Asıl önemli olan bebekler. Durumu iyi değil, kanaması çok. Ön muayenede bebeklerden iyi haber olduğunu söyleyemeyiz. O sebeple diğer tetkiklere bakılacak ve netice itibariyle bebekler şu anda" dediğinde Mirza sözünü kesti. "Yaşamaları mümkün mü?" diye sordu yüreği parçalanarak. "Şu an maalesef. Erken de sayılır bir şey söylemek için. Onu biraz sonra jinekolojik ultrason için muayene odasına götüreceğiz" dedi doktor umutsuzca. Her şey çok hızlı yapılıyordu. Önce ultrason, daha sonra diğer tetkikler yapıldı. Tetkikler sonrası başhekim Mirza'ya bilgi verdi. "Kanamayı durdurmaya çalışacağız. Bebekleri kurtarmak için elimizden geleni yapacağız. Ancak Gül Hanım'ın kaburga kemiklerinde ve omuzunda kırıklar var. Düşerken kafasını da kötü vurmuş. Kafa kemiğinde de çatlaklar var. Darbenin etkisiyle herhangi bir olumsuz durumun gerçekleşmemesi için bugünün atlatılması gerekli. Özellikle omuzundaki kırık çok önemli. Bu kırık için bekleme kararı aldık. Ve herhangi bir iç kanama için bu gece bizim için çok önemli" dedi doktor. "Karım için elinizden geleni yapın. Ona herhangi bir şey olmasına izin vermeyin" diye adeta yalvardı doktora Mirza çaresizlik içinde.
Gül için uzun bir gece başlamıştı. Yoğun bakıma alınmış, tedavisine orada devam ediliyordu. Tüm çabalar bebeklerin yaşaması içindi. Mirza yoğun bakımdayken karısının yanından ayrılmadı. Sürekli konuşarak Gül'ü rahatlatmaya çalışıyordu. Sakın kendini bırakma Gül'üm. O iki yaramaz doğunca evde üç erkekle nasıl başa çıkacaksın onu düşün. İşin zor. Ha, bu arada benim kadar olmaz ama yine de seni çok severler. Allah için gerçekten zorlanacaksın. Kıskanç da olur bunlar. Gül Mirza'nın söylediklerine gülümsedi. Gül tabii sen. Kız olurlarsa var ya. İşte o zaman ben yandım. Kızların peşine güvenlik takmam lazım benim. Sana benzesinler kızlarım. Senin kadar akıllı olsunlar. Sustu Mirza. Gül'ün gözyaşları onu susturmuştu. Evi dekor ettirirken bebeklerin odalarını da yaptırıyorlardı. Şimdilik sadece tuvalet ve banyosunda tadilat yaptırmışlardı. Her iki odayı da beyaza boyatmıştı Gül. Bebekler biraz daha büyüyünce gerisini hallederiz diye düşünmüşlerdi. Mirza bir bebek mağazası gördüğünde dayanamıyor, bir sürü bebek eşyası alıyordu. Gül de tüm aldıklarını henüz erken deyip yardım kuruluşlarına bırakıyordu. Mirza bir gün dayanamayıp bebeklerine iki güzel patik aldı ve sadece onları eve getirdi. Çok şirinlerdi. Kız bebek, erkek bebek iki cinsiyette giyebilirdi. Gül onları tuvalet aynasının önüne koymuştu. Her sabah Mirza bebeklerini koklar gibi gidip onları koklayıp işine gidiyordu. Gülüm, o yaramazlar doğduğunda hemen tatile çıkıyoruz. Tabii sen iyileşince dedi Mirza. Karısının elini sıkıca tutuyordu. Karısının itiraz edecek gibi olduğunu anladığında tamam tamam bakıcılarıyla onlar da gelebilir. Ama ben karımla yalnız kalmak istiyorum. Bebeklerinin bakımında Gül'e yardım edecekti Mirza. Onları uyutacaktı. Hatta uyuturken ninni bile söyleyecekti onlara. İki bebekle işi epey zor olacaktı ama gülümsedi kendi kendine. Gül üstesinden gelir diye düşündü. Elini öptü karısının. Sanki elinden canı gitmiş gibiydi. Hemen içeriye doktorlar girdi. Bir anda Gül'ün etrafını sardılar. Mirza'nın çıkmasını istediler. Gül kocasına baktı fersiz gözleriyle. Olumsuz giden bir şeyler vardı. Mirza bırakamadı karısının elini. Yanından ayrılmadı. Doktor bebekleri kontrol ettikten sonra Mirza'ya dışarı çıkmasını işaret etti. Mirza karısının alnından öptü bir kez daha. Gülüm, hemen geri geleceğim. Mirzam, bebeklerim dedi fısıltıyla.
Sen iyi ol gülüm. Gül'ün elini bırakıp doktorla dışarı çıktı. Mirza Bey, maalesef Gül Hanım'ın kanamasını kesemiyoruz. Bebeklerin de artık kalp sesini duyamıyorum. Onları almak zorundayız. Gül Hanım'ı acil ameliyata almamız lazım. Mirza ne diyeceğini düşündü. Duyduklarını idrak etmekten bile acizdi. Karım, karım iyi olacak mı diye sordu nihayet. Şu anda tek derdi karısıydı. Bebekleri yine olurdu. Elbette. Şu anda tek odak noktamız bebekler. Ama bebeklerden artık ümit yok. Gül Hanım sürekli kan kaybediyor. Kısa bir operasyon olacak. Daha sonra diğer tedavileri yapacağız. Bu bebekleri ne kadar istediğinizi biliyorum. Ama şu an onları almaktan başka şansımız yok dedi doktor. Evet, o bebekleri çok istiyorduk. Ama karım her şeyden önemli. Bunu da atlatacağız biz. Gereğini yapın doktor hanım. Mirza Gül'ün iyileşmesi için her şeyi yapardı. Tamam o zaman. Biz hemen işimize bakalım. Zira sürekli kan kaybı var diyerek içeri girdi. Mirza da onunla yoğun bakıma girdi. Karısını tekrar elinden tuttu. Mirzam, Mirzam seni çok seviyorum dedi kocasını görünce. Gülüm, ömrüm, aşkım, ben de seni çok seviyorum. Benim için iyi ol. Şimdi seni ameliyata götürecekler. Ben seni dışarıda bekleyeceğim. Oradan iyi çık dedi karısını ameliyata uğurlarken. Asır süren bir saat boyunca Mirza karısından gelecek iyi haberi beklemişti. Her 10 dakikada bir başhekim ona ameliyathaneden bilgi veriyordu. Bebeklerini anneden ayırdıkları haberini gözyaşları içinde dinlemişti. Gülü iyiydi. Önemli olan oydu. Gül o merdivenlerden nasıl düştü bilmiyordu ama eğer Simge'nin bunda suçu varsa bedelini ağır ödeyecekti. Bunu öğrenmek için Gül'ün kendisine gelmesi gerekliydi. Simge sürekli kendisinin suçu olmadığını söylüyordu. Ama Mirza ona kesinlikle inanmıyordu. Ameliyat sonunda Gül'ü tekrar yoğun bakıma aldılar. Onu kontrollü bir şekilde uyutacaklardı. Mirza, Gül uyuduğu sürece hastaneden ayrılmadı. Ailesine haber verdi. Yasemin ve Menekşe hastaneye geldiler hemen. Mirza'nın üzüntüsü yetmezmiş gibi Menekşe'nin suçlamalarıyla karşı karşıya kalmıştı. Ablama ailecek ne yaptınız da ablam bu hale gelmişti demişti Menekşe. Yasemin onu durduramıyordu. Ablan düştü. Ne oldu bilmiyorum ama bebekler öldü dedi Mirza acıyla. Aldın mı aileden intikamını ha? Zavallı ablam ne haldedir şimdi? Menekşe öfkeyle konuşuyordu. Ne diyebilirdi ki? Haklıydı. Kendisine fısıldıyla söylediklerini Menekşe sesli dile getiriyordu. Kes sesini Menekşe. Canım yanıyor inan. İstersen senin de canını yakmayayım. Kes artık, dedi öfkeyle Mirza. Haklısın. Duymak istediğin buysa haklısın.
Ertesi gün uyandırmaya karar verdiler. Öğlene doğru ilacını kestiler. Yaklaşık bir saat sonra Gül ağlayarak kendine geldi. Bebeklerinin gittiğinin farkındaydı. Mirza onu teselli etmeye çalıştı ama Gül ona bakmadı bile. Gül kendisini teselli için uğraşan kocasına "Babandan, Hülya'dan intikamını bebeklerimi vererek aldım. Artık beni yalnız bırak" dedi ve onunla bir daha konuşmadı. Derin sessizliğe gömülmüştü genç kadın. Gözlerindeki acı sanki ok olup batıyordu Mirza'nın yüreğine. 2 hafta geçmişti aradan. Geçen zamanda kırıkları yavaş yavaş iyileşiyordu Gül'ün. Artık hastaneden taburcu olacaktı. Mirza babasının ailesini evden göndermişti. Onların olduğu eve zaten Gül'ü götürmeyecekti. Sevinçle gelip gittiklerini anlattığında Gül pek ilgilenmemişti. Adamı dinlemiş ve sonra da arkasını dönüp gözlerini kapatmıştı. Hastaneden çıkacağı gün erkenden gelmişti Mirza. Gül'ü kardeşleri hazırlamıştı. Mirza gelince onlar konuşmadan dışarı çıktılar. Eve gitmeden konuşulacak konular vardı demek ki. Gül onunla konuşacaktı ya. Önemli olan sadece buydu. Buna bile sevinmişti adam. Artık evimize gitme zamanı geldi gülüm dedi Mirza neşeyle. Gül kocasına baktı uzun uzun. Mirza dedi Gül. Uzun süre sonra ilk defa kocasının adını söylüyordu ama Mirzam değil Mirza demişti. Ben seninle gelmeyeceğim. Seninle gelmeyeceğim mi demişti şimdi? Nasıl yani? Nereye giderdi? Kafasını salladı olumsuzca. Ne demek gelmeyeceksin diye sordu Mirza. Ben annemin evine gideceğim dedi Gül. Ama gitmişlerdi. Anlatmıştı kıza. Artık o köşk ev olacaktı. Ev yapacaktı orayı maharetli elleriyle karısı. Gülüm, gitti onlar. Artık sadece sen ve ben varız evimizde. Orayı istemezsen başka ev alırız dedi Mirza. Eve gelsindi. Olmazdı. Yapamazdı. Mirza onsuz nasıl yapardı ya? Ben seninle gelmek istemiyorum diye kesin bir dille konuştu Gül. Ben hata yaptım ve bedelini ödedim. Artık bitti. Herkes kendi yoluna gitsin. Bu ne acı sözdü böyle. Bedel mi ödemişti? Evlatları bedel miydi? Eğer bedelse Mirza'nın suçunun bedeli bu kadar ağır mı olurdu? Yok yok. Onlar bedel olamayacak kadar masumdular. Yolları da aynı değil miydi? Sen ne diyorsun gülüm? Ne demek herkes kendi yoluna? Beni bırakma. Yapma bunu bize dedi Mirza inler gibi. Ben bedel ödedim. Artık herhangi bir şeyi de ödemek istemiyorum.
Sesi buz gibiydi kızın. Derin bir nefes aldı adam. Kısa bir süre buna izin verebilirdi. Annesi ve kardeşleriyle daha çabuk iyileşirdi belki de. Hem Hatice anne onu teselli ederdi. Sen madem iyileşene kadar annene git. Sonra eve gelirsin. Bitti. Şimdi annemin evine gideceğim. Yakında boşanma davası açarım. Senden hiçbir şey istemiyorum. Anlaşmalı boşanmak bizim için en iyisi dedi Gül. Bu kadar kolay mı bitti demek? Mirza buna izin vermezdi. Gülüm, sakin kafayla düşün bir kez daha. Mirza çaresizdi. Gül'e sarılmak istedi. Gül ona bakmadı bile. Bir kez daha düşün. Her gün seni görmeye geleceğim, sabah ve akşam. Gül Mirza'dan uzaklaştı. Kapıyı açıp çağırdı kızları. Kızlar, gidelim mi artık dedi onlara. Her şeyi biliyor olmalıydılar. Gidelim dedi Menekşe. Taksi bizi bekliyor derken burnunu yukarı kaldırmıştı asice. Bu da ne demek oluyordu şimdi? Ben bırakırım sizi dedi Mirza. Gerek yok dedi Gül. Taksiyle gideriz biz. Gülüm lütfen. Mirza adeta yalvarıyordu kıza. Bu kadarı da fazlaydı artık. Yapma bunu bize ya. Tamam, tamam artık gidelim dedi Gül. Daha fazla itiraz etmedi. Annesinin evine geldiler. Onlara eve kadar eşlik etti Mirza. Annesinin tüm ısrarlarına rağmen içeriye girmedi, Gül'ü bırakıp gitti. Bu evlilik böyle kolay bitmeyecekti. Asla buna izin veremezdi. Tamam, şu an bebeklerini kaybeden bir anneydi. Acısını en yakından biliyordu. Ona zaman verecekti. Kafasından bu kötü fikirleri çıkaracaktı. Hatice anne evden çıkarken ona zaman ver dememiş miydi? En iyi ilaç zaman değil miydi? Yaralarını zamanla saracaktı karısının. Kendi yaralarını da onun sarmasına izin verecek.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.